Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Gökberk Demirci'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Zaman zaman kendi Instagram hesabında ve diğer fan sayfalarında Gökberk Demirci'nin yepyeni kareleri çıkmaya devam ediyor. Ben de sizler için yakışıklı oyuncunun birbirinden güzel yeni özel hayatından olan fotoğrafları sizler için paylaşıyorum. Evet arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Gökberk Demirci'nin yeni fotoğraflarını ve yepyeni uh, projeleri olacak. Gökberk Demirci'nin yeni projelerinden de yepyeni kareleri anında kanalımda bulacaksınız. Uh, ve kanalımı izleyin ki sizlerde ünlü uh, oyuncunun uh, fotoğraflarını benim uh, videomda görebilirsiniz. Uh, ve kanalımı izlemede kalın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça